Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 27 Nisan Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 10 koşulu bir programımız var. 86 safkanın yer almış olduğu çift altılı bir program. Gündüz saat 13.30'da başlayıp akşam 18'de bitecek olan bir yarış programı. Bayağı 10 koşu olması da ayrı bir şey tabii ki. Çift dörtlü ganyan, çift beşli ganyan. Yani en azından çiftler çiftler oyunlarımız var. Arkadaşlar benim yerli yarış olarak tek bir programım bugün İstanbul'da. Akşam yine bir Kinlat Amerika yarışımız var. Bunu da erken saatlerde yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü akşam yine bir yere gitmek zorundayım. O yüzden şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve yarış programımıza hemen hızlı bir şekilde geçiş yapalım arkadaşlar. Birinci koşu saatler 13.30'u gösterirken şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metrelik sentetik yarışında ilk startımızı veriyoruz. 8 safkanın da yer almış olduğu bu koşuda. Önceliği 8 nolu Juno ile başlayacağım. Bu Rip Van Winkle'nin güzel temsilcisiyle Kocakaya'ya start alacak olan bu safkan. Son iki yarışta iki tane 6-6 çekti ama safkanın genel görüntüsü iyi. Bence bugün burada daha farklı ve daha iyi koşmasını bekliyorum. Bir nolu Saet tabi Kaneko temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkan da yine süratli yapısıyla bir anda beyaz bayrak aynı yapabilir. Birden de çıkması ayrı bir avantaj. Çünkü bir anda 2-3 boyluk farkla fotoya kadar gidebilir eğer arka grup öndekini biraz kayla almamış olursa. Çünkü kayla almazlarsa o saatte hiç affetmez. Son olarak da 3 nolu Picabo, yine benim sevdiğim orijinlerden bir Toronado temsilcisi Alice Karataş'la start alacak olan bu safkan 5 aydır start almamış olsa da yine güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu safkanın kuponları yazıp bu ayağı 8-1-3 olarak geçebiliriz arkadaşlar. Ama genişletmek isteyenlere de 2 nolu Dayım Benim Mehmet Kayala ve 4 nolu Wolf Polat'ı da Erhan Aktu'yla kuponlara ilave edebiliriz. Ama önce 8, 1, 3, daha sonra 2 ve 4 nolu safkanlar. Günün ikinci koşusuna geldik. Maiden 3 yaşlı Arapların 1100 metrelik sentetik yarışına. Evet, 11 safkanda yer almış oldu bu koşuda 2 ve 11 nolu safkanlar ekürü, 1 ve 3 nolu safkanlar ekürü, pardon 1, 3 ekürü, evet. 2, 6, 11 ekürmüş, pardon. Arada bir kırmızılık daha vardı, onu görmedik. <laughs> 7 ve 9 da ayrı ekürü. Renk körü değilim ama en azından bu şekilde gördüm onları. Ortadakini es geçtik. Arkadaşlar bazıları birer yarış görme avantajına sahip. Tabii ilk kez start alacak olanlar da var. Ama her şeye rağmen ben 3 nolu Dündarzade, bir iki tane Kaysbek ekürüsü. Tolga Yıldız'la start alacak olan Safkan en azından bir yarış görme avantajına sahip. Güzel bir 5. elde etti. Bu sefer artan nefes ve kondisyonuyla benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 3 nolu Dündarzade. Ama 8 nolu Yiğit Kral, bu Tamerinoğlu temsilcisi de Mehmet Kaya'yla start alıyor. Yine kendi aile atlarından birisi, ekürü koşmuyor, ekürüsüz koşuyor. Bu safkan da yine güzel hazırlıklara sahip. En azından ilk yarışında güzel bir dördüncülüğü. Bir de Altınoğlu Sultan Yel, bu Sultan Defus temsilcisi İşman Çizik'le 3 ekürü avantajıyla start alıyor. Yine güzel iyi yarış koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. 3-8-6 benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün 3. koşusu şartlı 4-3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre çim yarışına geldiğimizde Şartlı 4, 3 yaşlı İngilizlerin 2100 metrelik çim koşusunda 5 safkanın yer almış olduğu bu koşu bayağı bir çekişmeli ve zevkli bir yarış bizi bekliyor. Çünkü bana göre hemen hemen hepsi de birbirini geçebilecek potansiyele sahip isimler. Ama öncelik Gülerce Ekürüsü'ne ait 3 nolu Tarma Tebebi. Bu Weiner Varza temsilcisi Kocakaya'yla start alacak olan safkan en azından göstermiş olduğu güzel performansıyla son yarışında bayağı sükseli kazandı. Yani güzel bir yarış kazandı. Bence ilk çim yarışında iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Bu 3 nolu Tarma Tebebi'den bir de 4 nolu Cingöz. Bu Nativan temsilcisi de Vedat Abiş'te yine güzel performansıyla bu ikili biraz daha rakiplerine oranla bir tık da olsa ön plana çıkan isimler. Yani 3-4 yazıp bu ayağa geçebiliriz. Ama 3-4'ün dışında at yazmaya kalkarsak bana göre diğer 3 safkanı yazıp bu ayağı haş yapıp bu ayağı kapatabiliriz arkadaşlar. Benim sıralamam önce 3-4, daha sonra hepsi. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde Meydan 3 yaşta Arapların 1100 metrelik sentetik yarışı. Yine ekürlerin bol olduğu bir yarış. 10 safkanın 10 tayın yer almış olduğu koşu. 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızda. Başlangıç ayağı burada 1, 4, 5 bir de 10 o safkanlar, pardon ya karıştırmayalım da <laughs> 1, 4, 5 ekürü, 2, 3, 10 ekürü, bir de 8, 9 ayrı ekürü. İnşallah bu şekilde. Ben burada 2 nolu Baba Zaman Halis Karataş'la start alacak olan bu safkan 3 ve 10 nolu safkanlarla ekürü olan bu safkanın bir yarış gördü. Güzel bir üçüncülük elde etti. Ben bu sefer bu safkanın kazanmasını bekliyorum. 2 nolu Baba Zaman Halis Karataş'la benim banko olarak önereceğim isim oldu bu yarış için. Günün 5. koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 4, 4 yaşlı Arapların 2200 metrelik çim yarışına 9 safkanda yer almış olduğu koşuda nihayetinde görmüş olduğu yarışlardan sonra kendini toparlamaya başlayan ve son yarışındaki 4. de gayet tatminkar olan 9 nolu Balıkçı Kral, bu Baba Mevlüt temsilcisi uygun kilosuyla Vedat Abiş de güzel hazırlıklarıyla benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Daha sonra 7 nolu Sinan Reis, bir Baba Mevlüt temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkanda yine oldukça istikrarlı ve formda bir yarış sergiliyor. Son 6 yarışa baktığınız zaman 3 tane üçüncülük, 2 tane birincilik, bence her şeyle tırnağın ucunda olan Safkan burada da çok etkili koşmasını bekliyorum. 2 nolu Avşar, Safkan da aynı şekilde son 5 yarışta 3 tane birinci çıkarmış bir isim. Yine güzel formuyla bu yarışa katılan bir isim ve tabii son 3 yarışta arka arkaya kazanan bir nolu İlk Parıltı, bu Kurtar temsilcisi Tolga Yıldız da yine çok formda. 3 nolu Ateş Alan, bu Özgün Alan temsilcisi Nevzat Avcı ile son çim ikinciliği de gayet tatminkar ve son olarak da Halis Karataş'ın kendi aile atlarından birisi olan 5 nolu Ferfecir de bu Baba Mevlüt temsilcisi Halis Karataş'ta yine şans verdiğim isim. Yani bana kalsa ben bayağı kapatırım arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Hepsi de birbirini geçebilecek kapasiteye sahip olması. Ama öncelik 9, 7, 2, 1, 3, 5 daha sonra da bu ayak dediğim gibi kapatılmaya kadar gider yani. Yani ben burada şöyle söyleyeyim size, 8 tane yazıp da yatabilir miyim? Tabii zor ama yatabilme <laughs> umudum, şansım var. Onun da bilgisini vereyim. Çünkü ilk ayak bayağı zor.
Geldik günün 6. koşusuna. Malayan Raging Assault'in koşusuna. Ya handikap 17, 4 yukarı İngiliz'e 1400 metre çim koşusuna. 7 safkanın da yer almış olduğu bu güzel koşuda, evet, 7 safkanın yer almış olduğu bu önemli koşuda ben önce 2 nolu Big Guns'a vereceğim. Bu Nativan temsilcisi Mürsel Kayış'la start alıyor ve apranti kilo indiriminden de faydalanan bu safkan en azından çimde bir 5. geldi ama safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Zaten kum çim ayırt etmeyen bir safkan. Orijinde yani her şeyde dört dörtlük. Anne kanatlı bile Daniel Dancer gibi yine iyi bir orijinden geliyor. Daha sonra 4 nolu Hiva. Bu safkan da bir hakim temsilcisi Özen Yıldırım'la start alan safkandan yine istikrarlı ve formda görüntüye sahip ve bu mesafenin iyi bir atlarından birisi. Ve 5 nolu Libertalia, Luxor temsilcisi olan bu safkandan Vedat Abiş de son kazanmış olduğu güzel yarışla yine güzel çalışmalarıyla bu yarışta şans verdiğim diğer isim olacak. 2, 4, 5 öncelikli olarak şanslı gördüğüm isimler. Ama bir ilave daha yapmak isteyenler de 1 nolu Cambaz ile 6 nolu Eliminator'u da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. En azından Eliminator 2 yarış gördü. Bu sefer bence her geçen gün daha da iyi duruma geliyor. O yüzden öncelik 2, 4, 5, daha sonra 1 ve 6 nolu safkanlar. <clears throat> Günün 7. koşusu şartlı 5, 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çim koşusu. 8 safkanın da yer almış olduğu bu güzel ve zevkli yarışta benim öncelikli olarak şans verdiğim isim tabii ki kalite bir isim olan 3 nolu Bosna Hersek. Bu Özgün Han temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan bir isim. Zaten dönemin en iyi atları arasındaydı. Ama maalesef sıkıntılarından, sorunlarından dolayı bayağı bir geri çekildi ama nihayet uzun aradan sonra 18 gün önce bir yarış gördü. At geçmedi. Net sonuncu ama en azından bir yarış görme avantajını elde etti. Arkasından iki tane çalışmasına denk geldi bana. En azından çalışmalarında da biraz daha hareketli ve canlanmalar olunca tabii ki kazanıra girdi kalitesiyle. Ama tabii ki bir yarış görmekle de bu iş bitiyor mu bitmiyor mu artık göreceğiz ama Safkan bu grubun üzerinde. O bir kere kesin. Ama risk alalım derseniz 3 nolu Bosna Hersek bence küçük ve risk kuponlar için bence ideal bir bankada, en azından kalite bir safkan bir yarış gördü. Arkasından da birkaç tane çalışmaya sahip olduğu için tabii ki kazanıra girdi. Ama tek atamıyorsak rakip arıyoruz dersek o zaman bayağı ciddi rakipleri var. Önce 2 nolu Yetim Ali, bu Mustafa Çiçek'le en azından bu mesafelerde bu pistte etkili yarışları var. 5 nolu Karasun, bu safkana dikkat edin. Bir Kaysberg temsilcisi Mahmut Turan'la en azından görmüş olduğu iki yarıştan sonra bu safkandan da önemli gelişmeler var. 8 nolu Tavavla, bu Tamerinoğlu temsilcisi Metin Ahmedi ile yine görmüş olduğu iki yarıştan sonra bir 3 aylık ara verdi ama hazırlık olarak iyi. Bir de 1 nolu Tısariklat en azından şu anda hazır gözüken bu safkanda Muhammed Özdemir'le şans verdim diğer isim. Ama önce 3, hani eğer bir aksilik olmadı takdirde bu safkan zaten bu grubun üzerinde atlar geçer. Ama takılırsa eyvah deriz. O zaman 2, 5, 8, 1 olarak da rakip arayabiliriz arkadaşlar.
Günün 8. koşusu A3 statüsünde koşacak olan 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusu. 6 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 2 ve 4 nolu safkanlar da ekürü. En azından ben burada bir yarış gördü. Arkasından bir 53 günlük ara vermiş olsa da çok kalitesine inandığım ve güvendiğim 2 nolu Final Dance. En azından 4 nolu da safkan da bayağı iyi bir Summer Front temsilcisi. Yani her ikisi de zaten benim bayağı ön plana çıkan isim oldu. Ahmet Çelik'le start alacak olan 2 nolu Final Dance en azından dediğim gibi bir yarış gördü. Arkasından güzel hazırlıklara sahip. Ekürüsü de hazır kıta. Ben kazanmalarını bekliyorum bu ekürlerin. O yüzden bende 2 ve 4 ekürüsü banko olarak çıkıyor arkadaşlar. Ben de bu safkanlara sığınıp bayağı bu şekilde geçeceğim. Günün 9. koşusu Maiden 3 yaşlı Arapların 1100 metrelik sentetik yarışına yine geldik. Yine ekürlerin bol olduğu bir yarış. 4, 5, 6, 7, 8. Bunlar tek ekürü arkadaşlar. Kaya ekürlerine ait. Ben burada önceliği 7 nolu Sultan Beyliğime vereceğim. Bu Buz Kaya temsilcisi Görkem Özçelik'te en azından 5 ekürü avantajıyla start alacak olan safkan bir yarış gördü ve güzel bir 5. elde etti. Daha sonra 10 nolu Toprak Sultan, bu Sultan Defus temsilcisi Mehmet Kaya start alıyor. Yine bir kaya ekürüsü ama bu sefer farklı bir kaya ekürüsünün ekürü olarak koşmuyorlar. Şanslı gördüğüm bir isim, en azından bu safkan da bir yarış gördü. Bir nolu Ayrancı, bu demir döven temsilcisi Nevzat Avcı ile start alıyor. İlk kez start alacak olmasına rağmen uzun zamanda beri güzel dereceli galoplara sahip. Bir de 3 nolu Güçlü Turbo, bir turbo temsilcisi olan safkan da Velat Demir'le en azından görmüş olduğu yarıştan sonra hızlıca toparlanan bir isim. O yüzden bu ayakta 7-10-1-3 olarak önereceğim bu koşuyu. Günün son koşusuna geldik. Bir satış koşumuz var. 2-3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusunda. 12 safkanda yer almış oldu bu koşuda. Bir nolu Bodolav'la başlayacağım. Bu Bodolav kaç para merak ettim, kusura bakmayın. Fazla merak iyi değildir ama <laughs> bakalım. Bakın fiyatlar 100. Evet. Vallahi neyse, pahalı, bana göre pahalı. Ama iş, çıkarır mı parası çıkarır. Bir yarış kazanırsa çıkarır. Neyse arkadaşlar, bir nolu Bodolav. Bu Sidney kendi temsilcisi Vedat Abiş'le start alacak olan safkan. Bu aralar yüksek bir formu buldu. En son ritmini buldu ve son yarışlarını zaten kazandığı bir isim. Ben de ön plana çıkan isim oldu. Daha sonra Altınoğlu Minteha. Bu Kareko temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Aradan sonra bir yarış koştu ve kazandı. Ama arkasındaki bayağı bir favori girdi yarışı da maalesef 9. elde etti bu safkan. Tabii hazırlıkları yine iyi. Fena değil. Orijin de kuvvetli. Anne kanatında bir Kapros gibi yine iyi bir kanatı var. Anne, baba da bir Kareko. Her şeyi mükemmel. Bugün Özcan Yıldırım'la start alıyor. Kesinlikle ihmal etmemek lazım. Bu safkanın son yarışını hiç ölçü almıyorum çünkü o gün çok güvenildi. Favori çıkan bir isimdi. Daha sonra da 3 nolu Ateşler Güçlü Bey. Liner temsilcisi Velat Demir'le yine bu aralar artan bir formu var ve uygun bir grupta start alıyor. O yüzden bayağı 1-6-3 olarak geçebiliriz. Ama bir sürprizde yerim var derseniz en azından altlarda kalan 11 nolu Sönmez İrem. Bu Scarface temsilcisi de yine anne kanatından ve Cap Cross temsilcisi olan safkanda Gökhan Bektaş da uygun kilosuyla ve bu pistte de çok etkili koşmasını beklediğim için de yazılması gereken diğer isim olacak. 1-6-3 önce, 11 daha sonra şanslı gördüğüm isim olacak.
Hemen şablonumuza bir bakalım arkadaşlar. Şablonumuz nasılmış? Birinci koşu 8, 1, 3, daha sonra 2, 4. İkinci koşu 3, 8, 6. Üçüncü koşu 3, 4, daha sonra hepsi. Dördüncü koşu 2 tek. Beşinci koşu 9, 7, 2, 1, 3, 5. Ama burası kapatılmaya kadar gider. Yani geri kalan atların da bile şansı var. Onu bildireyim. Altıncı koşu 2, 4, 5, daha sonra 1, 6. Yedinci koşu 3 önce 2, 5, 8, 1 rakip arayanlar için. 8. koşuda Ekürler 2 nolu safkan tek. 9. koşu 7, 10, 1, 3. Son koşuda da 1, 6, 3. Daha sonra 11 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.